Yalova'da teras penceresinden düşerek hayatını kaybeden ünlü sanatçı Güllü'nün ölümüyle ilgili yürütülen soruşturmada kızı Tuğyan Ülkem Gülter'le arkadaşı Sultan Nur Ulu İstanbul Büyükçekmece'de gözaltına alındı. Şüpheliler beraberlerindeki küçük yaştaki bir kişiyle birlikte Yalova'ya getirildi.
Neden yurt dışına kaçıyordunuz?
28 Eylül 2025'te Çınarcık'taki bir apartmanın terasında yaşanan olay sonrası başlatılan soruşturmada 3 kişi sağlık kontrolünün ardından emniyete sevk edildi.
Annenizi siz mi öldürdünüz?
GÜLLÜ'NÜN KIZI ve arkadaşı haklarında beyanda bulunan bazı tanıklar ve avukatlar hakkında kısa bir süre önce asılsız iddialar gerekçesiyle suç duyurusunda bulunmuştu. Gülter ve Ulu'nun yurt dışına çıkmaya hazırlandıkları sırada gözaltına alındığı öğrenildi.
Cinayeti birlikte mi işlediniz?